Komutanlar, kesinlikle.
Neler oluyor?
Çok garip. Ağlama sesleri.
Gardiyan nerede?
Gardiyan! Hey gardiyan!
Gardiyan!
Gardiyan neredesin?
Gardiyan!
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 Neler oluyor?
Ne oldu?
İnsanlar niye ağlaşıyor?
Dışarıda neler oluyor?
Yerinize dönün.
Konuş, ne oldu? Söyle!
Konuşsana!
Konuş dedim! Bilmek mi istiyorsunuz? Tamam, söyleyeyim. Bu feryat edenler Haşimoğullarıdır. Çünkü Efendiniz İmam Hasan bugün öldü.
Yalan söylüyorsun!
Allah sana lanet etsin alçak herif!
Sen bize acı vermek için böyle diyorsun.
Yalan olduğunu söyle hadi! söyle!
Bu haber gerçek değildi.
Hadi söyle, durma!
Sizden korkacağımı mı sanıyorsunuz? Ali oğlu Hasan öldü. İşte Alın bakalım.
Yalan söylüyorsun! Yalan!
Ah.
Yalan söylüyorsun!
Kesin artık.
Seni aşağılık köpek!
Şimdi Seni öldüreceğim.
Seni iğrenç yalancı! Yalan söylüyorsun! Konuş köpek!
Nöbetçiler!
Konuş!
Nöbetçiler buraya gelin!
Geber! Geber!
Hey muhafızlar koşun! Gardiyan!
Şimdi ne yapacağız?
Kaçacak bir yer yok.
Muhafızlar! Muhafızlar!
Tamam.
Hey muhafızlar!
Hadi.
Hep birden yüklenelim.
Gelin yüklenelim.
Muhafızlar!
Hep beraber.
Muhafızlar! Koşun!
Muhammed!
Ne yapıyor?
Muhafızlar koşun! Muhafızlar koşun! Acele edin! Acele edin!
Bu aradan geçebilirsiniz. Acele edin. Hadi acele edin. Hadi.
Koşun çabuk!
Hadi.
Acele edin biraz!
Çabuk olun.
Acele edin! Koşun koşun!
Hey muhafızlar! Koşun!
Muhammed! Muhammed!
Çabuk koşun!
Koşun! Acele edin! Acele edin!
Muhammed hadi! Acele et biraz! Hadi Muhammed hadi!
Gelin çabuk, Acele edin.
Olmuyor.
Gel!
Ben sonra gelirim.
Çabuk olun.
Çabuk ol çabuk!
Yapamıyorum. sonra gelirim.
Acele edin biraz.
Gidin siz hadi.
Acele et Muhammed!
Koşun.
Yakalayın, yakalayın.
Bu da ne? Neler oluyor?
Ne oluyor böyle?
Orada neler oluyor?
Çabuk olun.
Alioğlu Hasan'ın taraftarları hapisten kaçtı.
Ne?
Ne yapacağız?
Gelin. Dikkatli ol Şimr.
Gelin. Gelin. Muhafızlar gelin. Onları hemen yakalayın. Hadi kıpırdayın.
Gidelim. Yürüyün hadi.
Bakın komutanım. Hapisten kaçan adamlar oradalar.
Boş ver onları. Şimdi daha önemli bir sorunla karşı karşıyayız. Bugün çok kan dökülecek, çok.
Durun, bekleyin, bekleyin. Benim adım Mervan bin Hakem'dir. Medine valisi olarak size bir sorum olacaktır.
Ey Hakem'in oğlu! En iyisi kendi canınıza acıyın ve Efendimiz İmam Hasan'ın yasını tutanların yolundan çekilin. Aksi halde Allah'a yemin ederim ki eğer kılıcımızı çekecek olursak sizlerden yeryüzünde bir tane yaşayan nesil bile bırakmayacağımızdan emin olabilirsiniz.
Hadi. Sadece size bir sorum var dedim. Benim dostça sorumun cevabı bu mu?
Bizler İmam Hasan'ı Peygamberimizin mescidinde öz dedesinin yanında toprağa vermek istiyoruz.
Cevap bekliyorum. Bu mümkün değil.
Mümkün değil. Ne demek mümkün değil?
Hayır.
Nasıl olur?
Bu mümkün değil. Haşim oğulları Osman'ın cesedinin peygamberin yanına defnedilmesine izin verdi mi?
Biz Osman'ı konuşmuyoruz. Konu İmam Hasan'dır. İmam Hasan, İmam Ali'nin ve peygamberin evladıdır.
Osman da Kur'an katibi ve peygamberin yakın sahabesiydi.
Sen çeneni kapat karı yüzlü köpek. Allah'a yemin ederim ki oraya gelirsen bu kez kılıcımla sana öyle bir darbe indiririm ki alçak atalarının yanına gidersin.
Durun! Durun! Benim sizi engelleme konusunda başka bir delilim daha var. Biraz önce müminlerin annesi Ayşe bize bir elçi göndererek Ali oğlu Hasan'ın cenazesinin Peygamber mescidinde defnedilmesine izin vermememizi emretmiş bulunuyor.
Gidiyoruz.
Durun! Kılıç çekmeyin! Beni dinleyin! İmam Hüseyin buyuruyor ki, kardeşim benim defnedilmem sırasında hiçbir Müslümanın kanı dökülmemeli diye vasiyet etti. İmam Hüseyin'in İmam Hüseyin'in emrine uyarak Baki kabristanına doğru hareket ediyoruz.
Hey!